Vize Randevu Merkezi Japonya Vizesi videomuza hoş geldiniz.
Japonya vize ücretleri. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları tarafından vize muafiyeti anlaşması nedeniyle 3 ay süreyle Japonya'ya herhangi bir vize ile başvuru yapılması gerekmez. Bu nedenle vize ücreti ödenmesi talep edilmemektedir.
Vize başvurusunda bulunmak için istenen evraklar şunlardır: 2 adet biyometrik fotoğraf, pasaport, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi. Bizimle info@vizerandevu.com ve +90 850 308 22 13 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.